Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'nin beş yüz seksen dokuzuncu beytindeki başlığı en son paylaşmıştık sizlerle. Kendisinden halveti terk etmesini isteyen müritlerine vezirin ben bu halvetten çıkmam. Çünkü burada ben kalp ahvaliyle, kalbin halleriyle meşgulüm cevabından sonra beş yüz doksan ikinci beyitten sonra yani devam ediyorum. beş yüz doksan üçüncü beyitte bir başka başlık açıyor Hazreti Mevlana. Müritlerin vezirin halvetine tekrar itiraz ettiklerini belirtiyor. Ancak daha evvel halvet, erbain, çile, itikaf gibi din ve tasavvuf dünyamızda yer tutan kavramların neler olduğunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aziz dinleyenler, bildiğiniz gibi halvet yalnızlaşmak, yalnız kalmak demektir. Hatta tasavvuf tarihimizde de bu anlamda bir halveti tarikatı vardır. Zaman içinde halvet kavramı tasavvufta da inkılap etmiş, değişmiş, halk içinde halvette olmak şekline bürünmüştür. Daha evvel mürşid-i kamiller, hocalar istidatlı bazı talebelerini özel bir odada belirli bir gün vakit süresince oruçlu olarak yalnız kalmaya, zikirle, fikirle, şükürle hemhal olmaya götürürlerdi. Onlara bunu emrederlerdi, halvet emredilirdi. Fakat tasavvuf geleneğinin içinde hali hazırda bulunan ve devam eden bazı arif zatlar, son zamanda yaklaşık yüz yüz elli yıllık bir zamanda artık zamanın değiştiğini, insanın değiştiğini söyleyerek bu yalnız tek başına halvetin toplum içinde insanlarla birlikte olarak olması gerektiğini söylemişlerdir. Bütün tasavvuf ekollerinde üç aşağı beş yukarı birbirine benzer şekilde halvetler, yalnız kalmalar, çileler malumunuzdur ki vardır.
Dağ başında tek başına yaşayarak Hakka makbul olmaya çalışan mı, yoksa toplum içinde Hakk'ın emir ve yasaklarına sıkı sıkıya bağlı kalmaya çalışarak yaşayan mı daha üstündür? Mukayesesinde bütün aklı başında mutasavvıflar, Müslümanlar, hocalar ve alimler ikincisinin daha makbul olduğunu söylemişlerdir. Yani insanın kendisini bir yere kapatarak yalnız başına Hakka kul olmaya çalışması değil, toplum içinde insanların eziyetine, cefasına, hayatın zorluklarına, müşkilatına katlanarak yaşamak ve böylece Hakka makbul olmaya çalışmak daha üstündür demişlerdir. Bu hikayede vezirin kendisini müritlerinden yalnızlaştırması ve bir odaya kapatması münasebetiyle biz şimdi sizinle halvetin ne olduğunu konuşmaya çalışacağız. Aziz dinleyenler, zaman itibariyle halvet iki türlü olur. Biri kırk gün sürer ki buna erbain yahut çille derler. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bakınız Araf suresinin yüz kırk ikinci ayeti kerimesinin bir bölümünü okuyacağım size. Ve vaadna Musa selâsîne leyleten ve etmemnâhâ bi'aşr. Musa ile otuz gece için sözleştik ve onu bir on gece ilavesiyle tamamladık. Böylece Rabbinin tayin ettiği vakit kırk gece olarak tamamlandı. Bu ayeti kerimede Musa aleyhisselamın kırk gün oruç tutup halvet ettiğine bir telmihte bulunulmaktadır. Böyle bir zımni hatırlatma da vardır bu ayeti kerimenin içinde der müfessirler. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde yer tutan ve halvete çileye benzeyen bir başka ibare ise itikaftır. Buna halvetin bir başka biçimi de denir. İtikaf, lügatta, sözlükte hapis olmak, yasaklamak ve gereklilik manalarındadır. Oysa dini literatürde ise, din sözlüğünde ise insanın terbiye etmek amacıyla kendi nefsini yani kendisini hapsetmesidir belirli bir süre. Nitekim Bakara suresinin yüz yirmi beşinci ayeti kerimesinde de ve ahidna ila İbrahim ve İsmail en tahhira beyti lit-taifine vel akifine ve ruk'a'is sucud.
Yani mealen tavaf edenler, itikafa girenler, rükû ve secde ile ibadet eyleyenler için beytimi yani Kabe'yi temizleyin diye İbrahim ve İsmail'den söz aldık buyurulmaktadır. Bu ayeti kerimede de vel akifine ibaresinden anlaşılıyor ki aziz dinleyenler, ta İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam zamanında bile itikafa girenler, yani kendilerini belirli bir süre için bir odaya, insanların girip çıkmadığı bir yere hapsedenler vardır, mevcuttur. Bu ayeti kerime bizi, bize bunu söylemektedir. Nitekim Hazreti Musa İsrailoğullarını Kızıldeniz'den geçirdikten ve Sina kıyılarına ulaştıktan sonra orada bazı toplulukların puthanelerde itikafa girmiş olduklarını görmüş. Hatta İsrailoğulları Hazreti Musa'ya Araf suresinin yüz otuz sekizinci ayeti kerimesinde de mealen buyurulduğu gibi, onların ilahları gibi bize de bir ilah yap demişler. Ve Hazreti Musa da onlara siz gerçekten cahil bir kavim, kavimsiniz diye cevap vermiş olduğu anlatılmaktadır. Aziz dinleyenler, hasılı insanlığın başlangıcından beri her toplumun içinde, her cemiyette, her milletin içinde halktan uzaklaşanlar, tenha bir yere, yalnız bir yere çekilip hak ile birlikte olmak isteyenler olmuş, hala da olmaktadır. Nitekim Hazreti Mevlana bir cümlesinde akıllı kimse velev ki kuyu dibi gibi olsun, tenha bir yere çekilir, çünkü yalnızlıkta kalbin temizlenmesi mümkün olur buyurmuştur. Nitekim malumunuzdur ki Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberliklerinden evvel kendilerine risalet görevi gelmeden önce Hira Dağı'nda inzivaya çekilmiş, hatta İkra suresinin Kur'an-ı Kerim'den nazil olan ilk surenin ayeti kerimeleri de kendisi inzivadayken nazil olmuştur. Efendim, itikaf Müslümanlıkta meşru bir emirdir. Şeriatta emredilmiş bir ibadettir. Erkeğin, erkek bir kimsenin cemaatle namaz kılınan bir mescidin içinde Kadın kimselerin ise kendi evlerinde namaz kıldıkları odalarda yahut bir köşede itikaf niyetiyle oturmasından ibarettir. İtikaf, vacip, sünnet ve müstehap olmak üzere de malumunuz üç kısımdır. Vacip olan itikaf, aslında kişinin kendisine vacipleştirdiği itikaftır. Yani bir insan adakta bulunur. Şu işim olursa üç gün itikafa gireceğim. Veyahut şu iş şöyle neticelenirse bir nezir sözüyle, bir adak sözüyle, bir şarta bağlı olarak şu iş böyle neticelenirse on gün itikafta oturacağım diye söylemesiyle itikaf kişi için vacip hale gelir. Bunda itikafa giren kimsenin de oruçlu olması şarttır. Sünnet olan itikafsa aziz dinleyenler, Ramazan ayının yirminci gününden son gününe kadar olan zaman içinde yapılır. Çünkü Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan ayının yirmisi ile son günü arasındaki on günde itikafa girerlerdi. Bunda da itikafa giren kimsenin oruçlu bulunması gerekir. Müstehap olan itikaf ise Ramazan'ın son on gününden başka bütün diğer vakitlerde yapılabilir. Zamanı ve vakti belirlenmiş değildir. Hatta camiye giren kimse gece de olsa çıkıncaya kadar itikafa niyet ederse, orada kaldığı müddetçe nafile bir ibadet olarak itikaflı sayılır. Camiden çıkınca itikafı da sona ermiş olur. Mekke ve Medine haremi şeriflerinde kapılara yakın bulunan direklere Neveytu sünnetel itikaf ibaresini taşıyan levhalar asılmıştır. Bundan maksat, Mescid-i Haram'a olsun, Mescid-i Nebevi'ye olsun giren kimselerin o levhaları okumakla itikafa niyet etmesi ve itikaf sevabına ulaşmış olmalarıydı. Burada neveytü sünnetel itikaf, ben sünnet olan itikafa niyet ettim manasındadır. İşte şeriatın, İslam'ın bize emrettiği, Ortaya koyduğu itikafın üç aşağı beş yukarı ilmihallerimizde, fıkıh kitaplarımızda yer tutan cihetleri bunlardır. Daha derinlemesine olarak dinleyenlerimizden isteyenler araştırabilirler. Biraz da çileden bahsedelim aziz dinleyenler. Bildiğiniz gibi çile kırk gün demektir. Çihil, çihil, çille kelimesi çihil kelimesinden bozmadır. Farsça'da kırk demektir, kırk gün demektir. Çile kırk gün boyunca halvet ve inzivada kalmak manasına gelir. Bizim tasavvuf tarihimizde aziz dinleyenler, çileyi, erbaini, halveti, itikafı kurumsallaştıran, hatta böylece onu ağırlaştıran tek tarikat Mevlevilik tarikatıdır. Mevlevilikte çile tam bin bir gün sürer. Bu da toplam yirmi beş erbain eder. Yani yirmi beş çarpı kırk, bin bir gündür. Çileye giren bir Mevlevi dervişi bu müddet boyunca, bu zaman zarfında tekkede bulunmaya, izinsizce tekkeden dışarıya çıkmamaya mecburdur. Ruhsatsız, izinsiz bir gece bile dışarıda kalırsa onun çilesi kırılır. Yani çilesi bozulmuş olur. Yeniden çileye girip çilesini tamamlaması lazımdır. Ve çilesi kırılmış bu bin bir günlük zamanı, bu zaman zarfında tekkede bulunması gerektiğini aksatan bir insan tekrar semahaneye giremez. Çile esnasında bir Mevlevi dervişinin hayatı epeyce zor geçtiği için çile kelimesinden mihnet ve meşakkat anlamları da çıkartılabilir. Efendim, diğer tarikatlerde biat eden kimseye mesela onun istidadına, kabiliyetine göre esmadan biri telkin edilirken, yani kelime-i tevhid, ismi celal, ismi hu, ismi hay vesaire talim olunurken, Mevlevi tarikatine biat etmiş bir nev niyaza, yani yeni dervişe, onun gücüne, kuvvetine göre bir hizmet verilir. Ayakçılıktan, yani süprüntü dökmek, abdest, hane gibi nefse ağır gelen hizmetlerden başlanır, o derviş derece derece ilerletilir. Bütün bu müddet boyunca, bu zaman zarfında onun vazifesi eyvallah ve illallah sözlerine alışmaktır ve Hakk'ın rızasını aramaya çalışmaktır.
Mevlevilikte zaman içinde tarikate intisap etmiş olan derviş, bu bin bir günlük çile içinde yavaş yavaş abdesthane temizliğinden mutfak hizmetine, mutfak hizmetinden sema meşkine, sema meşkinden mesnevi okumaya, Farsça şerh etmeye kadar ilerlermiş. Tabii bunlar bu modern zamanlardan önce yapılan, yaptırılan hizmetlerdi. Bu modern dönemle birlikte biliyorsunuz tekkeler kapatıldı. Aslında bir insan yetiştirme kurumu olan tekkeler kapandıktan sonra da bu tür hizmetler de tasavvuf hayatından çıkmış oldu. Biraz evvel de arz etmiştik sizlere, bunun üzerine belki de arif zatlar bir odada, bir hücrede halvette kalmayı değiştirmiş, dönüştürmüşlerdir. Yani malumunuzdur, Türkiye'de tekke kurumu da hukuken yasaktır. Elbette işin bir cihetinden bir tarafından da bakarsanız aziz dinleyenler, tekkelerin kapatılması sonuçta hayırlı bir hizmettir de. Evet, hasılı vezir, bu Yahudi vezir kendisini insanlardan yalnızlaştırmış. İnsanların kendisini ne kadar çok sevdiğini bildiği için onlardan uzak kalmış. Çünkü bir insan bir topluluk tarafından, bir cemiyet tarafından, bir grup insan tarafından seviliyorsa, bunu onlardan kaçarak istismar edebilir. Onlardan uzak durmaya çalışarak bunu istismar edebilir. İşte bu Yahudi vezir, bu kandırılmış insanların kendisine olan sevgisini bildiğinden, onları daha çok kendisine düşürmek ve kendisine bağlamak için halvete girmiş oturmuş. Yani onlardan elin ayağını çekmiş, kendisini bir odaya kapatmış. Şimdi beş yüz doksan üçüncü beytte birinci ciltte Hazreti Mevlana müritlerin bu Yahudi vezire tekrar itiraz ettiklerini, halvetten çıkmak için veziri zorladıklarını anlatıyor. Efendim dikkat buyrulursa bu müritlerin üçüncü itirazıdır. Yani vezir onları bir kere değil iki kere göndermiş. Onların isteklerine cevap vermemiş.
Ve her itirazından sonra anlaşılıyor ki bu zavallı müritlerin sevgisi daha çok artmış bu Yahudi vezire karşı. İşte bu üçüncü itirazlarında da diyorlar ki Cumli goftent ey vezir inkar nist, goftima çun gofteni ağyar nist. Müritler hep beraber dediler ki, ey vezir, sana söylediğimiz sözler itiraz ve inkar kabilinden değil. Bizim sözlerimiz, isteklerimiz başkalarının sözüne benzemez. Eşki didest ez firak tu devan, ahi ah est ez miyan can revan. Senin ayrılığından gözümüzün yaşı taştı gidiyor. Bu ahlarımız, eyvahlarımız, feryatlarımız, figanlarımız samimi ruhumuzdan yükseliyor. Çocuk dadısıyla uğraşmaya kalkışmaz, İyiyi kötüyü bilmediği halde ağlar. Müritler Yahudi vezire itirazla diyorlar ki, ey vezir, biz sana başkalarının itirazı gibi itiraz etmiyoruz. Başkalarının seni inkar ettiği gibi inkar etmiyoruz. Biz senin ayrılığınla yandık, kül olduk, bittik. Bak gözlerimizden akan yaşlara bak. Şu ciğerlerimizden, yüreklerimizden çıkan ahlara bak. Şu feryatları duy. Sen bizim dadımızsın. Bizse senin çocukların, bebeklerin gibiyiz. Biz seninle uğraşalım diye ağlamıyoruz. Biz sen göstermeyince iyiyi, doğruyu, kötüyü, şerliyi bilemeyiz. Biz sadece o çocuklar gibi ağlıyoruz. Bizim feryadımızı duy diyorlar.
Mesnevi ve Şerhi.